Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Mustafa Görgülü. Bugün Samet arkadaşımla beraber sağlık kuruluşlarında satın alma sürecinin son bölümünü anlatacağız size. Birinci konu şartnameler. Size kısaca şartnamelerden bahsedecek olursam, ihale konusu mal veya hizmet alımları ile yapım işlerinin her türlü özelliğini belirten idari ve teknik şartnamelerin idarecilerce hazırlanması esastır. Ancak mal veya hizmet alımları ile yapım işlerinin özelliği nedeniyle idarecilerce hazırlanmasının mümkün olmadığının ihale yetkilisi tarafından onaylanması kaydıyla teknik şartnameler hazırlanabilir. Bir diğer konuya geçecek olursak, ihale ve ön yeterlilik dokümanının içeriği ve idari şartnamelerde yer alması zorunlu olan hususlar. Yani ihale dokümanında isteklerine talimatlarında içeren idari şartnameler ile yaptırılacak işin projesinde kapsayan teknik şartnameler, sözleşme tasarısı ve gerekli diğer belge ve bilgiler bulunur. Ön yeterlilik dokümanında ise adaylarda oranların şartname, ön yeterlilik kriterlerine ve gerekli diğer belge ve bilgilere yer verilebilir. İhale konusuna göre idari şartnamelerde asgari aşağıdaki hususlardan belirtilecektir. Bu hususlar 23 tanedir arkadaşlar. Ben bunları kısaca size söyleyeceğim şimdi. Bunlardan birincisi işin adı, niteliği, türü ve miktarı, hizmetlerde iş tanımı. İkincisi idarenin adı, adresi, telefon ve faks numarası. Üçüncüsü ihale usulü, ihale tarih ve saatiyle tekliflerin nereye verileceği. Dördüncüsü isteklere talimatlar. Beşincisi isteklerde aranan şartlar, belgeler ve yeterlilik kriterleri. Altıncısı ihale dokümanında açıklama isteme ve yapılma yöntemleri. Yedincisi tekliflerin gereklilik süresi. Sekizincisi ihaleye konsorsiyumların teklif verip vermeyeceği, ihale konusu işin tamamına veya bir kısmına teklif verilmesinin mümkün olup olmadığı, mal alımı, ihalelerinde alternatif teklif verilip verilmeyeceği, verilecekse de ne şekilde, ne çapta verileceği hakkındadır. Bir diğer maddemiz ulaşım, sigorta, vergi, resim ve harici giderlerden hangisinin teklif fiyatına dahil olacağı. 10. maddemiz ise tekliflerin alınması, açılması ve değerlendirilmesinde uygulaması gereken husus ve esaslar. 11. maddemiz ihale kararının alınmasında sözleşmenin imzalanmasına kadar uygulaması gereken usul ve esaslardır. 12. maddemiz ihalenin sadece yerli isteklere açık olup olmadığı ve yerli istekler lehine fiyat avantajı uygulanıp uygulanmayacağı. 13. maddemiz teklif ve sözleşme türüdür. Bir diğer maddemiz geçici ve kesin teminat oranları ile teminatlara ait şartlardır. 15. maddemiz ihale saatinden önce ihalelerin iptal edilmesi durumunda idarecilerin serbest olmasıdır. 16. maddemiz bütün ihalelerin iptal edilmesi konusunda idarecinin özgür olmasıdır. 17. maddemiz ihale konusu işin başlama ve bitirme tarihi, yapılma yeri, teslim şartları ve gecikme halinde alınacak cezalar nasıl uygulanır, ne yapacak, kim tarafından verilecek.
18. maddemiz ödeme yeri ve şartları ile avans verilip verilmeyeceği, verilecekse şartları ve miktarı ile sözleşme konusu işler için eğer ödenecekse fiyat farkının ne şekilde ödeneceği, yani bir avans falan verilecekse bunun kimler tarafından ve ne şekilde nakit, havale bu şekilde verileceği. Bir diğer maddemiz süre uzatımı verilecek haller ve şartları ile sözleşme kapsamında yaptırılabilecek iş artışları ile iş eksilişi durumunda karşılıklı yükümlülükler. 20. maddemiz vergi, resim ve harçlar ile sözleşme ile ilgili diğer giderlerin kimin tarafından ödeneceği. 21. maddemiz yapım işlerinde iş ve iş yerlerinin sigortalanması ile yapı denetimi ve sorumluluğuna ilişkin şartlar. 22. maddemiz denetim, muayene ve kabul işlemlerine ilişkin. 23. ve son maddemiz anlaşmazlıkların çözümü. Evet arkadaşlar, size bir başka konudan daha söz edeyim. Bu konu ihale ilan süreleri ve kuralları ile ön ilan. Yani bütün isteklere tekliflerini hazırlayabilecekleri için yeterli süre tanımak suretiyle yaklaşık maliyeti eşit veya bu değeri aşan, yani süreyi tanıdıktan sonra bu maliyeti eşit veya bu maliyeti aşan da olabilir. Bunlardan 3 tane var. 3 aşamada oluyor. Onları da size bahsedeceğim. Bunlardan birincisi açık ihale usulüyle yapılacak olan ilanları ihale tarihinden en az 40 gün önce. Bunlardan ikincisi belli istekler arasında ihale usulüyle yapılacak alanların ön yeterlilik ilanları son başvuru tarihinden en az 14 gün önce. Üçüncü ve en sonuncusu pazarlık usulüyle yapılacak olanların ilanları ihale tarihinden en az 25 gün önce, yani kamu ihale bülteninden en az bir defa yayınlamak suretiyle yapılır. Size başka bir başlık daha söyleyeyim. İhale ilanlarında bulunması zorunlu hususlar. Yani ihale ilanlarında bulunması gereken şeyleri size sırasıyla tek tek sayacağım şimdi. 13 maddeden oluşmaktadır. Bunlardan birincisi idarenin adı, adresi, telefonu ve faks numarası. İkincisi ihalenin adı, niteliği, türü ve miktarı. Üçüncüsü mal alımı, ihaletlerinden teslim yeri, hizmet alımı ve yapım ihalelerinde ise işin yapılacağı yer. Dördüncüsü ihale konusu, işe başlama ve işi bitirme tarihi. Bir başka madde uygulanacak ihale usulü, ihaleye katılabilme şartları ve istenilen bilgilerin neler olduğu. Bir diğer maddemiz yeterlilik değerlendirmesinde uygulanacak kriterler. Bir diğer maddemiz ihalelerin sadece yeterli isteklere açık olup olmadığı ve yeterli istekler lehine fiyat avantajı uygulanıp uygulanmadığı. Yani bu ne? Avantajlar var ya aralarda. Yani fazla fiyat veriyor, düşük fiyat veriyor, araya ajans sokuyor. Onlar önlemek amaçlıdır. 8. maddemiz ise ihale dokümanlarının nerede görülebileceği ve hangi bedelle alınacağı, yani fiyatı ne olacağı, ne yapacağı, nasıl yapacağıdır.
9. maddemiz ihalelerin nerede, hangi tarih ve saatlerde yapılacağı. 10. maddemiz tekliflerin ihale saatine kadar nereye verileceği. Yani bir mekan belirliyor bu idareci, oraya nereye, nerede, ne zaman verileceğiydi. Teklif ve sözleşme türü. 12. maddemiz teklif edilen bedelin %3'ünden az olmamak üzere. Şimdi misal bunlar bir fiyat belirliyor. O fiyatın altında olmayacak, çok üstünde de olmayacak. Yani orta derecede bir fiyat belirlemek amaçlıdır bu. 13. maddemiz tekliflerin geçerlilik sürecidir. Bir diğer konumuz ise ilanın uygun olmamasıdır arkadaşlar. İhale ilanı ve ilan süreleri, ilan ve ön yeterlilik ilanlarında bulunması gereken zorunlu hususlara uygun olmayan ilanlar geçersizdir. Yani uygun olmayan ihalelerle ilgili ilanlar uygun olmayanlar geçersizdir. Bu durumda ilan bu hususlara uygun bir şekilde yenilenmedikçe ihale veya ön yeterlilik yapılmaz. Yani uygun olmayan şeylerde kabul sayılmaz, sunulmaz yani. Ancak ilanın yapılmaması veya ilan sürelerine uyulmaması halleri hariç yapılan ilanlarda, ihale ilanlarında ve ön yeterlilik ilanlarında bulunması zorunlu hususlarda hatalar bulunması durumunda 25 ve 40 günlük ilan süresi bulunan ihalelerde ilanların yayılmamasını takip eden 15 gün, diğer ilanlarda ise 10 gün içinde hatalı hususlar için düzeltme ilanı yapılmak suretiyle ihale veya ön yeterlilik gerçekleştirilebilir. Yani arkadaşlar kısacası belirli günler içinde yapılanları kabul sayılmazsa ayrı bir günler hak tanınıyor ve o günlerde yapılması lazım. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. İhale saatinden önce ihalenin iptal edilmesi olursa ne olur? Kısaca bundan bahsedeyim size biraz da. İhalenin gerekli görmesi durumunda ihalenin iptal edilmesi için öne sürülen konular sebebiyle iptal edilebilir. İptal edilmesi durumunda ise gerekli ilanlarla bilgi verilmelidir. Teklif verenler ise ayrı haber verilir ve verilen teklifler reddedilmiş olur. Şimdi arkadaşlar diğer bir konuya geçeyim. Yasak fiil veya davranışlar. İhalelerde aşağıdaki belirtilen fiil veya davranışlarda bulunmak yasaktır. Bunları kısaca size söyleyeyim. Zaten 5 madde. Bunlardan birincisi hile, vaat, tehdit, nüfuz kullanma, çıkar sağlama, anlaşma, rüşvet suretiyle veya başka yollarla ihaleye ilişkin işlemlerde fesat karıştırmak veya buna teşebbüs etmek. Bu yasaklardan birincisi. Yasaklardan ikincisini söylüyorum şimdi size. İstekleri tereddütte düşürmek, katılımı engellemek, istekleri anlaşma teklifinde bulunmak veya teşvik etmek veya ihale kararını etkileyecek davranışlarda bulunmak. Bu da yasaktır arkadaşlar. Size üçüncü yasağı söylüyorum şimdi. Sahte belge düzenlemeye veya kullanmak. Sahte belge düzenlemeye çalışmak veya kullanmak da kural ihlalidir.
Dördüncüsü ise kendi adına başkaları tarafından teklif vermek. Yani arkadaşlar bu misal ben katılıyorum. Ben başka bir arkadaşımı da benim şeyimle onu da katıyorum. Yani benim ünvanımla falan. O da yasak. Beşincisi ve son yasak ise kamu ihale kanunundan belirtilen haller nedeniyle ihaleye katılamayacağı belirlendiği halde ihaleye katılmak. Yani bu söylediğimiz yasakların hepsi var ya da ihaleye katılma şartlarını yerine getiremiyor ama katılıyor. İhaleye o tür katılmak da yasak. Bu sonuncu yasaktı zaten. Bunlara uyulmadığı takdirde ne olur? Türk Ceza Kanunu'nun verdiği ceza ile cezalandırılır. Arkadaşlar benim konum buraya kadardı. Bundan sonra Samet arkadaşım devam edecek.
Merhaba arkadaşlar, ben Samet Can Özkan. Mustafa arkadaşımızın kaldığı yerden konuya devam edeceğim. Teklifler konusuyla başlayalım. Tekliflerin hazırlanması ve sunulması. Teklif mektubu ve geçici teminat da dahil olmak üzere ihaleye katılabilme şartı olarak istenilen bütün belgeler bir zarfa konulur. Zarfın üzerine isteklinin adı, soyadı veya ticaret ünvanı, tebligata esas açık adresi, teklifin hangi işe ait olduğu ve ihaleyi yapan idarenin açık adresi yazılır. Zarfın yapıştırılan yeri istekli tarafından imzalanır ve mühürlenir. Teklif mektupları yazılı ve imzalı olarak sunulur. Teklif mektubunda ihale dokümanının tamamen okunup kabul edildiğinin belirtilmesi, teklif bedelinin rakam ve yazı ile birbirine uygun olarak açıkça yazılması, üzerinde kazıntı, silinti, düzeltme bulunmaması ve teklif mektubunun ad, soyad veya ticaret ünvanı yazılmak suretiyle yetkili kişilerce imzalanmış olması zorunludur. Mal alımı ihalelerinde ihale dokümanında alternatif teklif verilebileceğine dair hüküm bulunması halinde alternatif teklifler de aynı şekilde hazırlanarak sunulur. Teklifler ihale dokümanında belirtilen ihale saatine kadar sıra numaralı alındılar karşılığında idareye verilir. Bu saatten sonra verilen teklifler kabul edilmez ve açılmaksızın iade edilir. İadeli taahhütlü olarak da gönderilebilir teklifler. Posta ile gönderilecek tekliflerin ihale dokümanında belirtilen ihale saatine kadar idareye ulaşması şarttır. Postadaki gecikme nedeniyle işleme konulmayacak olan tekliflerin alınış zamanı bir tutanakla tespit edilmelidir. Verilen teklifler zeyilname düzenlemesi hali hariç herhangi bir sebeple geri alınamaz ve değiştirilemez. Zeyilname düzenlemesi ise arkadaşlar gerektiğinde hani bir bilgi eklemek veya değiştirmek için kullanılır.
Teklif mektuplarının şekil ve içerik bakımından yukarıda belirtilen niteliklere ve teklif mektubu standart formuna uygun olmaması teklifin esasını değiştirecek nitelikte bir eksiklik olarak kabul edilir. Taşıması zorunlu hususlardan herhangi birini taşımayan teklif mektuplarının değiştirilmesi, düzeltilmesi veya eksikliklerin giderilmesi gibi yollara başvurulamaz. Teklif mektubu usulüne uygun olmayan isteklerin teklifi değerlendirme dışı bırakılır. Teminat konusuna gelince geçici teminat var. İhalelerde teklif edilen bedelin %3'ünden az olmamak üzere istekli tarafından verilecek tutarda geçici teminat alınır. İhale dokümanında belirtilmesi şartıyla danışmanlık hizmeti ihalelerinde geçici teminat alınması zorunlu değildir. Teminat olarak kabul edilecek değerler şunlardır. Tedavüldeki Türk parası, bankalar ve özel finans kurumları tarafından verilen teminat mektupları, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca ihraç edilen devlet iç borçlanma senetleri ve bu senetler yerine düzenlenen belgeler. Kesin teminat ise arkadaşlar, taahhüdün sözleşme ve ihale dokümanı hükümlerine uygun olarak yerine getirilmesini sağlamak amacıyla sözleşmenin yapılmasından önce ihale üzerinde kalan istekliden ihale bedeli üzerinden hesaplanmak suretiyle %6 oranında kesin teminat alınır. Ancak danışmanlık hizmet ihalelerinde ihale dokümanında belirtilmesi kaydıyla kesin teminat sözleşme yapılmadan önce alınmayabilir. Bu durumda düzenlenecek her hak edişten %6 oranında yapılacak kesintiler teminat olarak alıkonur. Tekliflerin alınması ve değerlendirilmesi, tekliflerin alınması ve açılması. Teklifler ihale dokümanında belirtilen ihale saatine kadar idareye verilir. İhale komisyonunca ihale dokümanında belirtilen saatte kaç teklif verilmiş olduğu bir tutanakla tespit edilerek hazır bulunanlara duyurulur ve hemen ihaleye başlanır. İhale komisyonu teklif zarflarını alınış sırasına göre inceler. Zarfın üzerine isteklinin adı, soyadı veya ticaret ünvanı, tebligata esas açık adres, teklifin hangi işe ait olduğu ve ihaleyi yapan idarenin açık adresi bulunmayan zarflar <clears throat> bir tutanak ile belirlenerek değerlendirmeye alınmaz. Zarflar isteklilerle birlikte hazır bulunanlar önünde alınış sırasına göre açılır. İsteklilerin belgelerinin eksik olup olmadığı ve teklif mektubu ile geçici teminatlarının usulüne uygun olup olmadığı kontrol edilir. Belgeler teklif veya teklif mektubu ile geçici teminatı usulüne uygun olmayan istekliler tutanakla tespit edilir.
İstekliler ile teklif fiyatları ve yaklaşık maliyet tutarı açıklanır. Bu işlemlere ilişkin hazırlanan tutanak ihale komisyonunca imzalanır. Bu aşamada hiçbir teklifin reddine veya kabulüne karar verilmez. Teklifi oluşturan belgeler düzeltilemez ve tamamlanamaz. Teklifler ihale komisyonunca hemen değerlendirilmek üzere oturum kapatılır. Tekliflerin değerlendirilmesi. İhale komisyonunun talebi üzerine idare tekliflerinin incelenmesi, karşılaştırılması ve değerlendirilmesinde yararlanmak üzere net olmayan hususlarla ilgili isteklilerden yazılı olarak tekliflerini açıklamaları isteyebilir. Ancak bu açıklama hiçbir şekilde teklif fiyatında değişiklik yapılması veya ihale dokümanında yer alan şartlara uygun olmayan tekliflerin uygun hale getirilmesi amacıyla istenilmez ve yapılmaz. Tekliflerin değerlendirilmesinde öncelikle belgeler eksik olduğu veya teklif mektubu ile geçici teminatı usulüne uygun olmadığı ilk oturumda tespit edilen isteklilerin tekliflerinin değerlendirme dışı bırakılmasına karar verilir. Ancak teklifin esasını değiştirecek nitelikte olmaması kaydıyla belgelerde bilgi <clears throat> eksikliği bulunmaması halinde idarece belirlenen sürede isteklilerden bu eksik bilgilerin tamamlanması yazılı olarak istenir. Belirlenen sürede bilgileri tamamlamayan istekliler değerlendirme dışı bırakılır ve geçici teminatları gelir kaydedilir. Bu ilk <clears throat> değerlendirme ve işlemler sonucunda belgeleri eksiksiz ve teklif mektubu ile geçici teminatı usulüne uygun olan isteklerin tekliflerinin ayrıntılı değerlendirilmesine geçilir. Bu aşamada isteklerin ihale konusu işi yapabilme kapasitelerini belirleyen yeterlilik kriterlerine ve tekliflerin ihale dokümanında belirtilen şartlara uygun olup olmadığı ile birim fiyat teklif cetvellerinde aritmetik hata bulunup bulunmadığı incelenir. Uygun olmadığı belirlenen isteklilerin teklifleri ile birim fiyat teklif cetvellerinde aritmetik hata bulunan teklifler değerlendirme dışı bırakılır. Bütün tekliflerin reddedilmesi ve ihalenin iptali konusu. İhale komisyonu kararı üzerine idare, verilmiş olan bütün teklifleri reddederek ihaleyi iptal etmekte serbesttir. İhalenin iptal edilmesi halinde bu durum bütün isteklilere derhal bildirilir. İdare bütün tekliflerin reddedilmesi nedeniyle herhangi bir yükümlülük altına girmez. Ancak idare isteklerin talepte bulunması halinde ihalenin iptal edilme gerekçelerini talep eden isteklilere bildirir. Belli istekliler arasında ihale usulüyle yapılan ihalelerde ihaleye davet edilecek aday sayısının 5'ten az olması veya teklif veren istekli sayısının 3'ten az olması durumunda ihale iptal edilir. Ancak teklif veren istekli sayısının 3'te 3'ten az olması durumunda ihale dokümanı gözden geçirilerek varsa hatalar ve eksiklikler giderilmek suretiyle ön yeterliliği tespit edilenlerin tamamı tekrar davet edilerek ihale sonuçlandırılır. İhalenin karara bağlanması ve onaylanması. Yapılan değerlendirme sonucu ihale ekonomik açıdan en avantajlı teklifi veren isteklerin üzerine bırakılır ve ihale komisyonunca alınan gerekçeli karar ihale yetkilisinin onayına sunulur. <clears throat> Ekonomik açıdan en avantajlı teklif sadece fiyat esasına göre veya fiyat ile birlikte işletme ve bakım maliyeti, maliyet etkinliği, verimlilik, kalite ve teknik değer gibi fiyat dışındaki unsurlar da dikkate alınarak belirlenir. Ekonomik açıdan en avantajlı teklifin fiyat dışındaki unsurlar da dikkate alınarak belirleneceği ihalelerde ihale dokümanında bu unsurların parasal değerleri veya nispi ağırlıkları belirlenir. En düşük fiyatın ekonomik açıdan en avantajlı teklif olarak değerlendirildiği ihalelerde birden fazla istekli tarafından aynı fiyatın teklif edildiği ve bunların da ekonomik açıdan en avantajlı teklif olduğu anlaşıldığı takdirde fiyat dışındaki unsurlar dikkate alınmak suretiyle ekonomik açıdan en avantajlı teklif belirlenerek ihale sonuçlandırılır. İhale kararı ihale yetkilisince onaylanmadan önce idare ihale üzerinde kalan istekli ile varsa ekonomik açıdan en avantajlı teklif sahibi isteklinin ihalelere katılmaktan yasaklı olup olmadığını KİK'ten teyit ederek buna ilişkin belgeyi ihale kararına eklemek zorundadır. Her iki isteklinin de yasaklı olduğunun anlaşılması durumunda ihale yetkilisince ihale kararı onaylanamaz ve ihale iptal edilir. İhale yetkilisi karar tarihini izleyen en geç 5 iş günü içinde ihale kararını onaylar veya gerekçesini açıkça belirtmek suretiyle iptal eder. İhale kararının onaylanması halinde geçerli, iptal edilmesi halinde ise hükümsüz sayılır. Kesinleşen ihale kararlarının bildirilmesi. İhale sonucu ihale kararının ihale yetkilisi tarafından onaylandığı günü izleyen en geç 3 gün içinde ihale üzerinde bırakılan dahil olmak üzere ihaleye teklif veren bütün isteklilere bildirilir. İhale sonucunun bildiriminde tekliflerin değerlendirmeye alınmama veya uygun bulunmama gerekçelerine de yer verilir. İhale kararının ihale yetkilisi tarafından iptal edilmesi durumunda da isteklilere gerekçeleri belirtilmek suretiyle bildirim yapılır. Aday, istekliler ve istekli olabileceklere yapılacak her türlü bildirim ve tebligatlarda bazı hususlara uyması zorunludur. Bu hususlar tebligatlar idareler veya KİK tarafından bazı yöntemler kullanılarak yapılabilir. 1. İmza karşılığı elden. 2. İadeli taahhütlü mektupla. 3. Elektronik ortamda. 4. Faksla. İadeli taahhütlü mektupla yapılan tebligatlarda mektubun postaya verilmesini takip eden 7. gün esas alınır. İdareler veya KİK tarafından elektronik ortamda veya faks ile yapılan tebligatlar ile çerçeve anlaşmaya dahil olan istekliler tarafından elektronik ortamda sunulan fiyat tekliflerinin aynı gün teyit edilmesi zorunludur. Elektronik ortamda veya faks ile yapılan bildirimlerde bildirim tarihi, tebliğ tarihi sayılır. Arkadaşlar, bizim konumuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.